Kilidi açıyoruz. Hepsini bu tarafa doğru kaydırıyoruz. Silme olayını gösteriyorum. Diyelim ki yüksek bir yer. Bunu sildik. Dışarı çıkmadan. Dışarı Fransız bir pencere yaptık. Dıştan montalamalı. Bunu sildik. Bunu bu tarafa kaydırdık. Bunu da sildik. Orta cam. Bunu da kaydırdık. En son camı da sildik. Bunu itiyoruz tekrar. Kilitledim. Tekrar bunu böyle çekiyoruz kendiliğinden. Bu şekilde. Açarken sistem şu şekil. Kendimize doğru çektik, açtık. Kapatırken de bir parmakla.